Hamdi abi on altı on yedi anahtarı versene.
Gel de kendini al oğlum.
Abi bir saattir çalışıyorum ya. Bir de kendin gel al diyorsun ya.
Hayırdır Şerafettin Usta, durgunsun?
Ha biraz canım sıkkın usta be.
Ne oldu, yardım edeceğimiz bir şey var mı?
Eksik olma, oğlan rahatsız da karım sabah doktora götürdü, ona sıkılıyorum.
Ha, geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Şerafettin Usta!
Buyur.
Müdür bey seni görmek istiyor.
Hayırdır inşallah.
Hadi oğlum anahtarı versene ya.
Abi bir dakika patlama ya, bir dakika.
Müdür bey beni istemiş.
İçeride sizi bekliyor.
Teşekkür ederim. Beni istemişsiniz efendim.
Ha evet Şerafettin Usta, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şerafettin Usta biliyorsun bir ekonomik durgunluk içindeyiz.
Ee, kriz var efendim.
Kriz değil Şerafettin Usta, durgunluk.
Evet.
Ama geçecek.
Evet.
Yalnız geçerken bizi biraz zora soktu.
Evet.
Bu dönemin ekonomik girdileri bize biraz girdi.
Size biraz girdi efendim.
E bu bakımdan biz de bazı çıktılara başvurmak zorunda kaldık.
Evet.
E bizi anlayışla karşılayacağınızı umuyoruz.
Ee, pek anlayamadım efendim.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Size ücretsiz izin veriyoruz. Gidin biraz tatil yapın.
Yani beni işten mi atıyorsun?
Atılma falan yok. Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Sadece sizinle beraber yüz kişiye daha izin veriyoruz. Bol bol dinlenin.
Ee, peki ne zaman döneceğiz?
E bir zaman dönersiniz. E, mesela sütler kaymak tutunca, ibibikler ötünce. Ya biz size haber veririz.
Peki kız, kıdem tazminatı mı olacak?
Kıdem tazminatı falan yok. Çünkü siz izinlisiniz, işten atılmadınız. O bakımdan kıdem tazminatı maalesef güle güle. Bakma öyle suratıma, ekonomik bir ayarlama yapıyoruz.
İyi günler efendim, bir daha bekleriz. Ayten Hanım hoş geldiniz.
Bir Samsun sigarasıyla iki ekmek verir misin bana?
Selam sabah yok mu Şerafettin Usta?
Selam selam.
Al.
Buyur.
On bin lira daha vereceksin.
Neye zam geldi?
Zam mam yok, sadece fiyat ayarlaması yapıldı. Sigara on bir bin beş yüz liradan on altı bin ayarlandı.
İyi, sigarayı bırakıyorum. O zaman sen bana iki tane ekmek ver.
Al bakalım.
Ekmekler biraz ufak gibi değil mi? Küçük gibi değil mi?
Gibi değil, küçük. Bunda zam falan yok çok şükür. Sadece gramaj ayarlaması yapıldı. altı yüz gramdan dört yüz gram ayarlandı.
İyi bok yemişler. Sen bana bir ekmek daha ver o zaman.
Al bakalım. Allah'a ısmarladık demek yok mu Şerafettin Usta?
Yoğurda da mı zam geldi?
Zam yok efendim, sadece fiyat ayarlaması yapıldı.
Allah Allah. Niye çocuğu hastaneye yatırdın Nazmiye? Doktorlar ne dediler?
Önemli değilmiş, merak etmeyin dediler.
Merak etmeyin dediler de niye yatırdılar çocuğu?
Ay ne bileyim Şerafettin. Bağırsak enfeksiyonu geçiriyormuş, burada kalsın dediler.
Bağırsak enfeksiyonu mu? Enfeksiyon değildir o, koleradır.
Asla, asla kolera diye bir şey yok. Hastanelerimizde görülen birkaç vaka bağırsak enfeksiyonundan ibarettir. Abartmayın dedi Sağlık Bakanı. Daha sonra yaptığı açıklamada korkacak hiçbir şey olmadığını buyurdu.
Sana yemek hazırlayayım.
İstemiyorum yemek filan.
Aa, ne bağırıyorsun durup dururken, deli mi ne?
Bağırmıyorum, ses ayarlaması yapıyorum.
Bir şey mi oldu Şerafettin?
Fabrikadan ücretsiz izin verdiler.
Yani işten mi çıkardılar?
Sayın seyirciler, Sayın seyirciler, Bakanlar Kurulu bugün kur ayarlaması yaparak Türk lirasının puanını yabancı paralar karşısında iki puan geriye aldı.
Ekonomik ayarlama yapıyorlarmış.
Geriye alınan Türk lirasının daha da geriye gideceği düşünülüyor.
Devalüasyon oldu desenize şuna be.
Yok yok, devalüasyon olmadı, kur ayarlaması oldu. Türk lirasının cici puantiyeleri oldu. Sayın seyirciler, İstanbulluları ilgilendiren bir haberimizde sıra. İSKİ'den yapılan bir açıklamayla İstanbul'a bundan sonra daha programlı su verileceği bildirildi. Bir varmış bir yokmuş programına göre bundan sonra sular bir gün var bir hafta yok şeklinde akacak.
İskimden aşağı Kasımpaşa. Bir hafta akmayan suyun programı nasıl olur lan?
Sakin ol, kendine gel Şerafettin, televizyonu kıracağız.
Kırılsın baykuş, felaket tellalı.
Sayın seyirciler, şimdi sevinçli bir haber. Bugün yapılan Balkan Şampiyonası'nda atletlerimiz büyük bir başarıyla üçüncü oldu. Bulgaristan, Yunanistan ve Türkiye'nin katıldığı şampiyonada Türkiye üçüncü oldu.
Allah cezanızı versin. Eğleniyorsunuz, dalga geçiyorsunuz lan bizimle. Çocuğu ne zaman taburcu ediyorlar?
İyileşince ederiz dediler, merak etme Şerafettin. Asıl hastane parasını nasıl bulacağız onu düşün.
Bir ayarlama yaparız, hadi gidelim çocuğu ziyaret edelim.
Evet, rapor elimde. Bugün yollayacağım size. Güle güle. Kadriye Hanım, Sedat Güler'in ailesi geldi mi?
Geldiler, dışarıda sizi bekliyorlar.
Ya rica etsem şu haberi siz verir misiniz?
Ama sizin hastanız doktor bey.
Haklısınız. O halde ben gelinceye kadar birkaç dakika bakar mısınız?
Tabii.
Yavrum, Sedat Güler'in ailesi şuradalar efendim. Merhaba.
Merhaba.
Sedat Güler'in ailesi siz misiniz?
Evet, biziz, onu ziyarete geldik.
Ama maalesef çocuğunuz eks oldu.
Aa, ne demek o, anlamadım, eks olmuş. Aa, Şerafettin, bizim çocuk eks olmuş.
Next?
Next değil efendim, eks oldu, eks.
Ne demek efendim ex ex?
Yani çocuğunuz aramızdan ayrıldı.
Nereye gitti acaba, bir yere mi çıktı? Ne zaman çıktı?
Beyefendi, çocuğunuzu kaybettik.
Yani koca adamsınız, niye bir çocuğa sahip çıkmıyorsunuz yani, nasıl kaybettiniz?
Beyim, çocuğunuz öldü, öldü. Öldü. Daha nasıl söyleyeyim bunu size?
Sanık Şerafettin Güler, Doktor Hayrettin Civan'ın kafasına serum şişesi geçirmek suretiyle cinayet işlemişsiniz.
Ya, <laughs> kabul etmiyorum. Vallahi cinayeti kabul etmiyorum. Ayarlama yaptım, ayarlama. <laughs> Herkesin yaptığı ayarlama oluyor da benimki niye olmuyor? <laughs> Hani nüfus kalabalık ya, nüfusu planladım, nüfusu ayarladım.
Normal değil bu adam. Adli tıbba gönderelim. Deli galiba, deli.
<laughs> Aşk olsun hakim hanım. <laughs> Ona deli denmez, ağzınıza şey sürerim, biber sürerim sizin. <laughs> Ruhi bunalım geçiriyorum. Yaklaşmayın, size de geçiririm vallahi bunalımımı.